Arkadaşlar, bugün yeni bir hesap çekilişi videosuyla karşınızdayım. Yine Brawl Stars oynuyoruz. Yeni bir macera. Arkadaşlar, bu videoya like olup atıp abone olmayı unutmayın. Söz verdiğim gibi size on yedi K'lık hesap getirdim. Böyle karakterleri kırk iki karakter. Max Spark ve emojisi de var. Arkadaşlar, bu hesabı çaldığımda çok şok olmuştum arkadaşlar. İnşallah sizden birine kısmet olur. Arkadaşlar, hesabımız böyle. Bu adam koymayacak. Oo, ilk kostümümüz Nita'da. İkinci kostüm böyle. Hayır var ya arkadaşlar, videoyu çabuk yapmak istiyorum ama bu hesaba giriyor. Ama size göstermeden ön- göstermeliyim. Beğenmezseniz birden. Arkadaşlar, isterseniz videonu izlemenize gerek yok. Katılıyorum yazıp like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Aa, yine giriyorlar. Ben neyse efsanevileri göstereyim. Önemli olanlar zaten o. Size de hesabın yok halini vereceğim arkadaşlar. Beğenirseniz tabii. Arkadaşlar göstereyim, böyle emojisi var. Böyle emoji ve Byron Squeak. Bu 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 gördüğünüz gibi sürücü emoji vardı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey var. Her şey var. Aa, sanırım adam hesaptan çıktı. Ben de bir şöyle tanıtayım. Şöyle tanıtayım. Ah, dur, çıkmıyor. El Primo. El Primo. Ve böyle Daryl, Rico. Neyse arkadaşlar, hesabın yok malum vereyim. Ay, yok malum vereyim diyorum. Arkadaşlar, bu hesabı beğenmeyi beğeniyorsanız katılım, katılıyorum yazın. Arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu hesabı sizden birine vereceğim dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.